Çökeliklerin içine bol tereyağı erittim koydum. O yüzden böyle sıvı. O zaman yumuşak oluyor çökeliklerin içi. Böyle kapatıyoruz. Sonra alıyorum. Sonra sacın üzerine koyuyorum. Bunlar da mantarlı iç. Mantarları yıkadıktan sonra bir güzel mantarları soğanla bir güzel kavurdum. Mantarları küçük küçük doğradım. İçine kırmızı biber de doğradım. Bol soğanlı, kırmızı biberli mantarlar. Gördüğünüz gibi minik minik kuşbaşı. İçine kimyon, karabiber, toz kırmızı biber, birazcık da acı toz biber ilave ettim. Gördüğünüz gibi çok lezzetli oluyor. Köşelerini iyice kapatıyorum. Şurası kırıştı, sorun değil. Buradan da böyle biraz bastırıyoruz. Sonra alıyoruz ve sacın üzerine. Bu mantarlı, bu peynirli, bu da mantarlı. Soğanı kavurdum. Mantarları içine küçük küçük doğradım. İçine kırmızı kapya biber doğradım. Kimyon, toz biber, acı biber, baharatlar ilave ettim. İçinin yağını biraz fazla koyuyoruz. İçi yumuşak olsun diye. Sonra zaten gözlemelerimiz olunca üzerini biraz yağlıyoruz. Bunun içinde sızma zeytinyağı, ayçiçek yağı ve tereyağı karışımı var. Hepsi birlikte pişmiş olan gözlemelerimizi buraya aldıktan sonra üzerine yağlıyoruz. Afiyet olsun. Biraz daha. Yok, buradan çekme. Hamurlarımızı böyle kulak memesi halinde yoğurdum. Sonra onları küçük küçük bezeler yaptım. Gördüğünüz gibi buraya koydum. Şimdi bunları açabileceğim şekilde Biraz un serpiştiriyorum. Hatta şöyle kurumasın hamurlar diye. Şimdi bunları böyle ne kadar hamurun üzerine un ilave edersek hamurumuz yapışmadan o kadar açılacaktır. Hatta şöyle gördüğünüz gibi yapabilirsiniz. Ben çok inceltmek istemiyorum. İçine malzemeyi koyduğum zaman da kaldırırken inceliyor böyle. Fazla ununu atıyoruz. Unlu yerini böyle yapıyorum. Sonra kalan mantarlarımı gördüğünüz gibi bunun mantarı biraz az oldu. Şöyle kapatıyorum. Kenarlarına güzelce bastırıyorum. Açılmasın diye. Kenara alıyorum. Şimdi bunu açıyorum. Un ilave ediyorum. Rahat açılsın diye. Bu unun az olmasından yapışıyor. Burada patatesli var. Patatesli harcımızı 4 tane patatesi haşladım. Soğanı kavurdum. İçine yine kimyon, kırmızı biber, acı biber attım. Ve patatesleri, haşlanmış patatesleri rendeledim. Gördüğünüz gibi içine maydanoz da doğradım. Severseniz dereotu da doğrayabilirsiniz. Evet, şimdi sacımızın üzerinde yer varsa, sacımızın üzerinde yer yok. Tamam, yeter. Evet, patateslerimiz.